Hanımefendileri saygıyla selamlıyorum.
Yaşar Kalafat hocam konuşuyor. Biraz uzak kalıyor başkanım, uzak kalıyor.
Şimdi şu anda geliyor mu sesim?
Hocam ben onu tutayım, sen rahatsız olma. Yok, gelmiyor hocam. <laughs>
Şimdi geliyor mu?
Geliyor hocam, şu anda geliyor.
Herkesi saygıyla selamlıyorum. Hanımefendiler öncelikle herkesi saygıyla selamlıyorum. Organizasyonu kutluyorum. Beni davet eden arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Ben halk inançları çalışıyorum. Dünya avşarlarını çalıştık. Doğu Türkistan'dan Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Azerbaycan, Anadolu, Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar nerede e, avşar varsa onların halk inançlarını derledik. Bir kitap yaptık. Şimdi aranızda olmaktan çok mutluyum. Sesimin gelmediğinin farkındayım. Tekrar herkesi saygıyla selamlıyorum.
Diline sağlık hocam. Yüreğine sağlık.
Sıramı savdım mı?
Evet hocam.
Mikrofonda arızam var.